Merhaba arkadaşlar, Isparta Belediyesi Eğitim Kursları T Y T Türkçe dersindeyiz. Bugünkü konumuz ses bilgisi. Ses bilgisi dediğimizde arkadaşlar ilk olarak e, seslerden bahsetmemiz gerekiyor. Sesler ses yolunda biçimlendirilmeleri bakımından ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Şimdi baktığımızda ünlü harflerimiz arkadaşlar kalın ve ince diye kendi arasında ikiye ayrılıyor. Toplam bizim sekiz tane ünlü harfimiz var. A, I, O, U kalınken E, I, Ö, Ü harfleri ince olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi ilerleyen süreçte bunlar bizim işimize yarayacak. Ünlü uyumu olarak baktığımızda iki tane ünlü uyumumuz var. Birincisi büyük ünlü uyumu, diğeri küçük ünlü uyumu. Büyük ünlü uyumu arkadaşlar diğer bir adıyla kalınlık incelik uyumudur. Yani büyük ünlü uyumda aradığımız kısım arkadaşlar kalından sonra kalının gelmesi ya da inceden sonra incenin gelmesi uyumudur. Kalından sonra ince ya da inceden sonra kalın geldiği zaman ünlü uyumu bozulmaktadır diyebiliriz. Örnek olarak bir iki tane örnek kelimemize bakalım. Mesela okuldan kelimesini incelediğimizde O kalındır, U kalındır, A kalındır. Kalından sonra kalın geldiği için ünlü uyumuna uymaktadır. Ya da e, mesela sevinçli kelimesini incelediğimizde E, I, I kelimelerine baktığımızda hepsinin de ince olduğunu görüyoruz ve ne diyeceğiz? Büyük ünlü uyumuna uymaktadır diyebiliriz. Uyumu bozan ekler var arkadaşlar. Bazı eklerimiz cümle içerisinde değişime uğramamaktadır. Dilimizde son ünlümüze göre gelen ekler uyum sağlar. Son ünlüye bakaraktan uyum sağlamayan eklerimiz var. Mesela ken eki, mesela yor eki. İncelediğimizde gülüyor kelimesine baktığımızda arkadaşlar, mesela burada e, ü, ü gelmiş, ince, daha sonra o gelmiş. Ne olması gerekiyor? Ö'ye dönmesi gerekiyor. Kendisinden önceki harf ince olduğu için, ü olduğu için artık onun da ü olması gerekiyor. Yani incelmesi ö olması gerekiyor. Ama olmadığı için arkadaşlar büyük ünlü uyumunu bozmaktadır. Hiçbir zaman yor ekinin değiştiğini görmüyoruz. Her zaman yor olarak karşımıza çıkıyor. Yani ortadaki o harfi değişmiyor. Ken örneğinde de öyledir arkadaşlar. Mesela anlarken kelimesini incelediğimizde A ile bitmiş kalın. Daha sonra E şeklinde gelmiş. A'ya dönüşmemiş. Kan şeklinde olmadığı için, değişime uğramadığı için bu eklerimizin hepsine biz ne diyoruz? Büyük ünlü uyumunu bozan ekler diyoruz. Dilimizde eklendikleri ekler, e, e, ekler eklendikleri sözcüklerin son Hecesi ile ünlü uyumu gösterir. Ama yukarıdaki durumdaki az önce bahsettiğimiz kısımda buna örnek değildir. Tek heceli, birleşik ve yabancı sözcüklerde ise ünlü uyumlarını aramıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda televizyon yabancı kökenli bir sözcüktür. O yüzden ünlü uyumu aramıyoruz. Ya da akşam sefası baktığımızda iki kelimeden oluştuğu için yine bunda ünlü uyumu aramıyoruz. Ya da çok, yaz kelimelerine baktığımızda tek heceli kelimeler olduğu için onlarda da herhangi bir uyum aramıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Zamanla bazı kelimeler ses değişikliğine uğramış ve uyum dışına çıkmıştır. Mesela günümüzdeki anne kelimesi geçmişte arkadaşlar ana şeklinde karşımıza geliyor. Ana kelimesi büyük ünlü uyumuna uyarken anne kelimesi arkadaşlar uymuyor. Çünkü baktığımızda kalın ince şeklinde olduğu için böyle bir durum söz konusu. Diğer bir uyumumuz arkadaşlar küçük ünlü uyumu, yani düzlük yuvarlaklık uyumu olarak ifade edebiliriz. Sözcüğün ilk hecesinde düz ünlü varsa sonraki hecede de düz ünlü olmalı. Yuvarlak ünlü varsa sonraki hece düz geniş ya da dar yuvarlak olmalıdır. Basitçe ifade etmek istersek arkadaşlar A, E, I, İ'den sonra A, E, I, İ'nin gelmesi durumudur. Ya da O, Ö, U, Ü'den sonra A, E ya da U, Ü şeklinde gelmesi gerekmektedir. Şu kısmı Balıkesir'den sonra Balıkesir gelir şeklinde kodlayabiliriz. Balıkesir'deki ünlü harfleri görüyoruz çünkü burada. Şimdi küçük ünlü uyumunda da arkadaşlar baktığımızda işte E gelmiş düz, arkasından İ gelmiş düz, düzden sonra tekrar düz gelmiş. Ne diyeceğiz? Düzden sonra düz geldi, uyum sağladı. Ya da bu kelimemize bakalım arkadaşlar. O gelmiş yuvarlak, sonra U gelmiş yuvarlak, sonra O'dan sonra A gelmiş arkadaşlar. A'ya baktığımızda U'dan sonra A gelebiliyor muydu? Evet, U'dan sonra A gelebiliyordu. O zaman bu kelimemizde uyum sağlamıştır. Sınav formatında küçük ünlü ya da büyük ünlü uyumuyla çok soru karşımıza çıkmadığı için arkadaşlar buraları daha çok seri bir şekilde işlememiz gerekiyor. Bahsetmemiz gerekiyor sadece. Türkçe'de arkadaşlar O ve Ö ilk hece dışında bulunmaz. Eğer ilk hece dışında bulunuyorsa bunlar arkadaşlar kelimeler Türkçe kökenli değildir diyebiliriz. Mesela işte televizyon kelimesine baktığımızda O'nun ilk hece dışında yer aldığını görüyoruz. O zaman diyoruz ki demek ki bu kelime Türkçe kökenli değildir diyebiliriz.
Ee, daha çok karşımıza arkadaşlar küçük ünlü uyumuna uymayan sözcükler olarak A'dan sonra U gelmesi gerekiyor. Hatırlayın ne dedik? Balıkesir'den sonra Balıkesir gelir demiştik. Yani A'dan sonra U gelme durumu söz konusu değildir. Yağmur kelimesine baktığımızda A ne kadar bilindik bir kelime ama uyum olmadığını görüyoruz. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi e, mesela savunmak kelimesine baktığımızda A'dan sonra yine U gelmiş. Yine uyum bozulduğunu görüyoruz. A'dan sonra I gelmiş sarılmak kelimesine. Burada ise küçük ünlü uyumunun varlığından bahsedebiliriz. Şimdi ünsüzlerden bahsedelim. Toplam yirmi bir tane ünsüz harfimiz var arkadaşlar. Biz bunlara sessiz harf diyoruz. Bu ünsüz harflerimiz de kendi arasında ayrılıyor çeşitli gruplara. Bizi daha çok ilgilendiren kısım arkadaşlar sert ünsüzler, yumuşak ünsüzler kısmı. Benim sert ünsüzlerim ne diye kodluyoruz biz? Fıstıkçı, şahap diye kodluyoruz. Yani fıstıkçı, şahap benim sert ünsüzlerim. Diğer geriye kalanlar ise nedir arkadaşlar? Onlar da yumuşak ünsüzlerdir. Sert ve yumuşak şeklinde bilmemiz yeterli olacaktır. Ünsüzlerle ilgili bazı kurallardan bahsetmemiz gerekiyor. Türkçe'de arkadaşlar bre kelimesi hariç ilk iki tane ünsüz harf yan yana bulunmaz ilk hecede diyoruz. Yani trafikteki T R'nin iki tane ünsüz harfin yan yana gelmesi Türkçe'ye aykırı bir durumdur diyebiliriz. Ya da trendeki T R, gruptaki G R diyebiliriz. Türkçe'de bir kelime B, C, D, G ünsüzleriyle bitmez. Mesela kitaba baktığımızda B ile bitmiş, böyle bir durum söz konusu değildir. Türkçe'de hiçbir ünsüz A ünlüsüyle okunmaz. Her zaman ne diye okuruz? E diye okuruz arkadaşlar. Mesela e, bu harfi gördüğümüzde okurken ne diyeceğiz arkadaşlar? K şeklinde okumamız gerekiyor. K dediğimizde yanlış bir okuma yapmış oluruz. Genellikle F, H, J, V sesleri ise arkadaşlar Türkçe'de bulunmaz diyoruz. Türkçe, Türkçe sözcüklerde bulunmaz diyebiliriz. Ses olaylarından birincisi ünlü düşmesi. Diğer bir ifadeyle hece düşmesi diyebiliriz arkadaşlar. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan A, dar ünlü bulunan bazı iki heceli sözcüklerde istisna durumları mevcut. Ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde arkadaşlar ikinci hecedeki dar ünlüyü kaybederler. Bu ses olayına ünlü düşmesi olarak adlandırırız. Şimdi ünlü düşmesinde arkadaşlar ilk bakacağımız kısım çekim eki alarak ünlü düşmesidir. Mesela gönül kelimesine baktığımızda arkadaşlar buradaki I, I, U, Ü dar ünlülerimiz ikinci hecede yer almıştır.
Ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman ikinci hecedeki dar ünlümüz kaybolmaktadır. Gönül ü demiyoruz. Ne diyoruz direkt? Gönlü diyoruz. Bizim ses bilgisindeki ana bilgimiz nedir arkadaşlar? Kelimenin kökünü bilmemizdir. Bir kelimede herhangi bir ses olayı var mı yok mu diye incelerken önce bir kökünü bulmamız gerekiyor. Kökünü bulduğumuz zaman orijinaliyle uygunluğu var mı yok mu onu anlayacağız. Ne demek istedim? Şunu demek istedim arkadaşlar. Mesela e, şu kelimemize bakalım. Burnun diyor. Burnun diyor. Bu kelimenin kökü nedir peki dediğimde bu kelimenin kökü burundur arkadaşlar. Peki burunda burada ne eksik? U harfi eksik. E demek ki bir tane harf eksik. O zaman ne diyorum burada? Ünlü düşmesi vardır arkadaşlar. Ünlü harfi arada gitmiştir. Mesela aklı diyor ya da aklım dediğim zaman arkadaşlar ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman aradaki ünlü düşüyor. Bakıyorum kelimemizin orijinali ne? Akıl. Akıldaki i ne olmuş? Düşmüş. Düştüğü için burada ne vardır diyeceğiz? Ünlü düşmesi vardır diyeceğiz. Bir de e, yapım eki alarak ünlü düşebilir arkadaşlar. Onu daha çok size ne nasıl sorar? İşte e, aşağıdaki sözcüklerin hangisinde türetilirken ünlü düşmesi vardır? Ya da yapım eki alırken ünlü düşmesi vardır. Çekim eki alarak da ünlü düşebildiği gibi yapım eki alırken de ünlü düşebiliyor. Şimdi baktığımızda mesela yalnız kelimesini incelediğimizde kökünün ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yalın olduğunu görüyoruz. E burada yalın yazıyor mu? Yazmıyor. Hangi harfimiz eksik arkadaşlar? Burada I harfinin eksik olduğunu görüyorum. Buraya ız yapım eki gelince arkadaşlar ne olmuş? Aradaki dar ünlü düşmüştür. Mesela çevre kelimesine baktığımızda değil mi? Kökünün ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çevir olduğunu görüyoruz. Peki buradaki i harfini burada görüyor muyuz? Hayır. Burada oradaki i harfini görmüyoruz. O zaman burada yapım eki alınca ne olmuş? Aradaki ünlü harf düşmüş ve ünlü düşmesi yer almıştır arkadaşlar. Mesela ilerle kelimesine baktığımızda kelimemizin kökü ileridir arkadaşlar. Yine kökte bir ünlü düşmesi karşımıza çıkıyor. Daha sonra birleşik sözcüklerde ünlü düşmesi olabiliyor arkadaşlar. Baktığımızda yardımcı fiil geldiği zaman kendisinden önceki sözcükte arkadaşlar dar ünlümüzün kaybolduğunu görüyoruz. Şükür et kelimesini incelediğimizde şükret şeklinde karşımıza çıkıyor ve kelimemizin kökünün orijinalde şükür olduğunu bildiğimiz için aradaki ünlünün olmadığını görüyoruz. Ya da keşfet dediğimizde kelimenin kökünün keşif olduğunu biliyoruz ve burada bir ünlü düşmüştür. Bir diğer örneğimizde hapis et demiyoruz, hapset diyoruz arkadaşlar. Buradaki ünlümüz kelime, birleşik kelime oluştururken düşmeye maruz kalmıştır.
Özel isimlerde bu olmuyor arkadaşlar. Özel durumlarda olmuyor. Mesela baktığımızda emir kelimesi özel isim olduğu için buradaki dar ünlü, ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman düşmeyecektir tabii ki. Çünkü özel isimdir. İkilemelerde de olmuyor. Özel bir durumdur yine arkadaşlar. Dikkat edin, omuz omuza dediğimizde normalde burada ünlüyle başlayan bir ek geldi. Ünlüyle başlayan bir ek gelince ikinci hecedeki dar ünlü olan u'nun düşmesi gerekiyor. Omza şeklinde olması gerekiyor. Ama düşmüyor. Omuza şeklinde oluyor. Bunu da bu şekilde bilmemiz gerekiyor. İkilemelerde arkadaşlar ünlü düşmesi olmuyor diyeceğiz. Burası çok e, es geçilen, unutulan bir kısım arkadaşlar. Ek fiilimiz olan idi, imiş ise ve edat olan ilemizde de arkadaşlar ünlü düşmesi yer almaktadır. Dikkat edin, güçlü idi yazımıyla güçlüydü yazımı arasında aslında e, ikisi de aynı şeydir. Bir fark yoktur. Sadece ben burada ek fiili ayrı yazdım. Burada ne yaptım? Ek fiili bitişik bir şekilde yazdım. Böyle yazdığım zaman ne oluyor? Buradaki ünlü harf düşüyor arkadaşlar. Buraya bir tane ne geliyor? İşte kaynaştırma harfi geliyor ve ünlü düşmesi oluyor. Bir diğer örneğimize bakalım. Mesela annem ile dediğimde sıkıntı yok. Annemle dediğimde işte aynı yazım arkadaşlar. Bir fark yok. Sadece bu i'nin artık burada olmadığını görüyoruz ve ne vardır diyeceğiz? Burada bir ünlü düşmesi vardır diyeceğiz. Mesela müzikle, uçakla dediğimizde hepsinde bir ne vardır? Ünlü düşmesi vardır arkadaşlar. Unutmayınız. İle sözcüğünü dikkat ediniz. Ünlü düşmesi olur. Bitişik yazıldığı zaman idi, imiş ise ek fiillerimi kendisinden önceki isimle bitişik bir şekilde e, yazdığım zaman arkadaşlar o zaman da yine ünlü düşmesi olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir de ünlü aşınması var arkadaşlar. Ünlü aşınması dediğimizde e, ünlü ile biten bir sözcüğün ünlü ile başlayan bir ek almasında ünlü kaybına yol al, uğrar. Buna bakalım. Mesela ne asıl kelimesi birleşerek nasıl kelimesini oluşturuyor. Buradaki e'nin aşınarak kaybolduğunu görüyoruz. Kahve altı kelimesini incelediğimizde kahvaltı olarak karşımıza çıkıyor. Yine buradaki e'nin aşınarak düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Ünlü düşmesi var mıdır? Vardır. Ünlü aşınması var mıdır? Vardır. Yani ünlü aşınması olan her yerde ünlü düşmesi vardır. Ama ünlü düşmesi olan her yerde ünlü aşınması vardır diyemeyiz. Bir örnek daha mesela niçin kelimesini incelediğimizde kelimenin orijinalinde arkadaşlar ne için şeklinde iki kelimeden oluştuğunu biliyoruz ve buradaki e artık olmadığı için de ünlü aşınması, bir diğer deyişle ünlü düşmesi vardır diyebiliriz.
Ünlü düşmesi e, yazımda gösterilmezse bu durum yazım yanlışı kabul edilir. Yani şu örneğimizi incelediğimizde yine gönülünü kırdım onun. Gönülünü demeyiz. Ne deriz? Gönlünü deriz. Şuradaki ünün düşmesi gerekiyordu. Zaten düşmediği zaman okurken de bize değişik geliyor arkadaşlar. Yine gönülünü kırdım onun dediğimizde bakın gönlünü kırdım demek yerine gönülünü kırdım daha anlamsız gelmektedir. Ünsüz düşmesi. Ünlü düşmesinden bahsettik. Bir de ünsüz düşmesi var. Ünsüz düşmesinde de cık cik ve l ekleri bizim sözcüğümüze geldiği zaman oradaki k'nin düşmesi durumudur arkadaşlar. Mesela baktığımızda minik kelimesine cik eki geldiğinde biz bunu minikcik demeyiz de minicik şeklinde ifade ederiz. Ve kelimemizin orijinal kökündeki minik kelimesi k kaybolmuştur. Ya da baktığımızda ufacık dediğimizde kelimemizin kökü nedir arkadaşlar? Ufaktır. K'nin olmadığını görüyoruz. O zaman burada ne vardır? Yine ünsüz düşmesi vardır diyorum. Küçücük kelimesine bakıyorum. Yine burada da kelimemizin kökü nedir arkadaşlar? Küçüktür. Buradaki K'nin artık burada olmadığını görüyorum. Yine burada ün, ünsüz düşmesi vardır. Yüksel kelimesini incelediğimizde kelimemizin kökü arkadaşlar yüksektir. Yani orada bir K harfi var ama L yapım eki gelince artık o ne olmuş? Artık düşmüş diyebiliriz. Mesela küçüldü. Küçüldü dediğimizde yine kelimemizin kökü orijinalde nedir? Küçüktür arkadaşlar. Buradaki K'nin düştüğünü görüyoruz. Bazı özel durumlar var. Mesela kaldırım kelimesini incelediğimizde bunun kökünü genelde işte kal şeklinde alırız. Hayır arkadaşlar, kelimemizin kökü kalktır. Yani kaldırımda kaldır dediğimizde aslında onun kökünün kalkmaktan geldiğini bilmemiz gerekiyor. Üsteğmen kelimesinde arkadaşlar iki tane T vardır. Burada bir tane T olduğu için burada yine bir ünsüz düşmesi örneğini görebiliyoruz. Ünlü türemesi var. Ünlü türemesinde sözcüğe küçültme eki geldiği zaman yeni bir tane ünlü türüyor arkadaşlar. Mesela bir kelimesine cik küçültme ekini getirdiğimizde bircik demiyoruz, biricik diyoruz. İşte bu aradaki ünlünün türediğini söyleyebiliriz. Mesela daracık kelimesini inceleyelim.
Kelimenin kökünü bulmaya çalışalım. Dar. E, ekimiz ne? Cık. Acık diye bir ek duyduk mu? Hayır, acık diye bir ek yok. Ekimiz cık. E, o zaman bu A nereden geldi? Bu A ne oldu arkadaşlar? Türemiş oldu. O zaman ne vardır diyeceğim? Ünlü türemesi vardır diyeceğim. Mesela gencecik. Kelimemizin kökü ne? Genç. Ekimiz ne? Cik. E nereden geldi? Türedi şeklinde ifade edeceğiz. İkilemelerde, pardon, pekiştirmelerde arkadaşlar ünlü türemesi olur. Baktığımızda işte düz kelimesine bakınız. Ne yapıyorum? Pekiştirirken hemen iki, iki hecesini alıyorum. Buraya koyuyorum. İşte dü. Ondan sonra M, P, R, S harflerinden uygun olanı koyuyorum. Düp. Daha sonra düpdüz demiyorum. Düpedüz diyorum ya. İşte buradaki E'nin türediğini görüyoruz. Ama normal şartlar altında kırmızı, kıpkırmızı dediğimizde burada ünlü türemesi var mıdır? Hayır. Burada ünlü türemesi yoktur. Pekiştirme vardır. Ama yalnız, yapayalnız dediğimde şu A harfinden kaynaklanan bir ünlü türemesi vardır demeliyiz. Geçelim ünsüz türemesi, diğer bir adıyla ikizleşme. Neden ikizleşme diyoruz? Çünkü aynı harf türüyor arkadaşlar. Aynı ünsüz türediği için ikizleşme olarak da adlandırıyoruz. Mesela e, kelimemiz hak arkadaşlar. Hak kelimesine ünlüyle başlayan bakın bir ek geldiği zaman biz bunu hakım şeklinde değil de hakkım şeklinde ifade ediyoruz. Buraya bir tane fazladan ses geldiğini görüyoruz ve diyoruz ki burada ünsüz türemesi vardır. Mesela sır kelimesine baktığımızda ünlüyle başlayan bir ek geldi. Sırrı şeklinde söylediğimiz için arkadaşlar burada R harfinin ikilendiğini görüyoruz, ikizleştiğini görüyoruz ve ünsüz türemesi vardır diyeceğiz. Mesela şıkkı kelimesine baktığımızda kökümüz ne? Şık. E, K ne? K diye bir ek yok. Ekimiz I. E, K ne oldu? Türediği şeklinde ifade edebiliriz. Yardımcı eylemle de arkadaşlar birleşik fiillerde ünsüz türemesi görebiliyoruz. Mesela af kelimesine etmek yardımcı fiili geldiğinde ne oluyor? Affetmek şeklinde oluyor. Bir tane daha F harfinin türediğini görüyoruz. Ya da his etmek dediğimizde değil mi? Hissetmek şeklinde ifade ediyoruz. Ya da hal olmak demiyoruz, hal olmak diyoruz. Yine bir tane daha L harfinin türediğini, ikizleştiğini görüyoruz birleşik sözcüklerde.
Et, ol yardımcı fiilleri ünsüz türemesi gerçekleştirmişse birleşik, gerçekleştirmemişse ayrı yazılır. Bundan sonra yazım kuralları konusuna geçeceğiz zaten. Yazım kuralları konusunun temelini atıyoruz bir nebze arkadaşlar. Ee, eğer herhangi bir ses olayı varsa yardımcı fiille oluşturulmuş birleşik fiillerde bitişik yazıldığını söylüyoruz. Herhangi bir ses olayı yoksa yardımcı fiille oluşturulmuş birleşik fiiller ayrı yazılmaktadır. Burada da bundan bahsediyor. Şimdi baktığımızda biz his etti demeyiz, hissetti şeklinde söyleriz. Bir tane ünsüz türemesi var. Ünsüz türemesi olduğu için biz bunu nasıl yazdık? Bitişik bir şekilde yazdık. Terk etti dediğimizde ise arkadaşlar terk etti şeklinde yazarız. Herhangi bir türeme düşme var mı? Yok. O yüzden nasıl yazdım burada? Ayrı bir şekilde yazdım. Yani burada ses olayı var mı yok mu ona bakacağız. Ses olayı varsa bitişik, yoksa ayrı bir şekilde yazmam doğru olacaktır. Şimdi geçelim ünlü daralmasına arkadaşlar. Ünlü daralması dediğimizde A E geniş ünlüleriyle biten ünsüzlere, e, biten fiillere yor şimdiki zaman eki getirdiğimizde E A ünlüleri daralarak I, I, U, Ü'ye dönüşür. Bu duruma biz ne diyoruz? Ünlü daralması diyoruz. Yani kelimeye arkadaşlar yor ekimiz geldiğinde birazdan e, Y kaynaştırma eki de diyeceğiz. Ama ilk başta yor ekimiz geldiğimizde kökteki ya da gövdedeki bir değişim var mı? Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bekle kelimesini şimdiki zamanda çekimlediğimizde bekliyor olması gerekirken bekliyor haline geliyor. Buradaki E'miz neye dönüyor? İ'ye dönüyor. İşte kökteki, gövdedeki A E'nin I, I, U, Ü'ye dönmesi olayına daralma diyoruz. Mesela anlıyor diyor. Hemen bunu tespit etmek de kolaydır. Kökünü bulmaya çalışalım. Anlıyor kelimesinin kökü nedir? Anla. Anlamaktan geliyor. E burada A yerine ne yazıyor arkadaşlar? I yazıyor. A ne olmuş? I'ya dönmüş. Yani daralmıştır. Kanıyor dediğimizde yine burada bir A olması gerektiğini görüyoruz. Kanamaktan ya da suluyor dediğimizde orijinalde arkadaşlar kelimemizin kökü ne? Su. Daha sonra bunu fiil hale getiren ekimiz ne? A, sula, la, sulamak oluyor değil mi? Burada sulamak oluyor. Ama ne yazıyor burada? Sulu şeklinde olmuş. Burada yine A'mızın U'ya döndüğünü, daraldığını görüyoruz arkadaşlar.
Olumsuzluk ekimiz ma, me, yor ekinden önce geldiğinde yine ünlü daralması olur. Şimdi bir fiiline ma, me olumsuzluk eki geldiği zaman ve yor eki geldiği zaman ne oluyor? Bilmiyor oluyor. Bilmiyor olması gerekirken buradaki e'nin daralarak yordan önce geldiği için arkadaşlar neye döndüğünü? İ'ye döndüğünü görüyoruz. Mesela anlamıyor dediğimizde olumsuzluk ekimiz nedir bizim? Ma, me. Burada ne yazıyor? M yazıyor. E buradaki A ne olmuş o zaman? Daralmış, I'ya dönmüş. Gülmüyor dediğimizde arkadaşlar yine burada bizim olumsuzluk ekimiz nedir? Ma, m'dir. Gülme şeklinde olması gerekiyor. E neye dönmüş? Ü'ye dönmüş şeklinde ifade etmemiz doğru olacaktır. Yor ekini alan her sözcük daralma kabul edilemez. Sözcüğün köküne dikkat etmemiz gerekiyor. Kökte değişiklik oluyor ya, ona bakacağız. Bir de Y kaynaştırma harfi daralma durumu ortaya çıkarıyor. Mesela yiyecek kelimesine baktığımızda kökümüz nedir arkadaşlar? Y midir? Tabii ki de değildir. Nedir? Y'dir. Yemek ye mesela. E'nin daralarak i'ye döndüğünü görüyoruz bu durumda. Mesela diye dediğimizde kökümüz nedir? D'dir arkadaşlar. Y kaynaştırma harfi gelince ne olmuş? D şeklinde dönmüş. Yine aynı şekilde niye'ye baktığımızda orijinalde kelimemizin kökü N'dir. E'nin i'ye dönmesi durumu da burada ünlü daralmasının olduğunu bize gösteriyor. Her fiil yor eki aldığı zaman arkadaşlar daralma kabul edilmez. Bazı fiillerde ünsüzle biten bir fiile yor eki getirilirse arada yardımcı ünlü türer. Mesela seviyor kelimesine baktığımızda buradaki i'yi görüp hemen daralma vardır diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü burada herhangi bir ünlü daralması yoktur. Burada yardımcı ünlü vardır arkadaşlar. Yani kelimemizin kökü ne? Sev. Ekimiz ne? Yor. Orijinalde olması gereken nedir? Seviyor. Ama seviyor dediğimizde böyle e, söylenişi daha iyi hale getirmek için ne yapıyoruz? Araya bir tane yardımcı ünlü getiriyoruz. Seviyor şeklinde diyoruz. Ve buradaki yardımcı ünlünün gelmesi arkadaşlar ünlü türemesi değildir. Ünlü daralması var mı? Yok. İşte burada bizi elemeye çalışıyorlar zaten. Ona özellikle dikkat edelim. Gülüyor kelimesinde kökümüz gül, ekimiz yor. E, ün olmuş arkadaşlar yardımcı ünlü olarak orada bulunmaktadır. Daralacak bir kelime yok. Gül kelimesinin kökü zaten gül olduğu için herhangi bir A E kelimesi orada mevcut değil zaten diyebiliriz. Evet, ulamaya geçmeden önce bir ara verelim arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşçakalın.